Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir hadis öğreniyorum serisinden devam ediyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ben şaka yaparım ama ancak ben hakikati söylerim diyor. Peygamber Efendimizin bu hadisinde ne anlamak lazım? Şimdi biz şaka yaptığımız zaman kardeşler, ilk önce onun doğru olması gerekir. Yalan içine karıştırmamak ve onu düzgün bir şekilde karşı tarafı aldatıcı, incitici ve hakir görücü bir unsur bulunmaması gerekiyor kardeşler. Aksi takdirde yapılan şaka şaka değil, daha başka bir mecraya kayıyor. Daha gönül kırıcı bir mecraya kayıyor kardeşler. Onun için Peygamber Efendimizin yolunda gidelim. Şaka yaparken yalan söylemeyelim. Yalan katmayalım ki Peygamber Efendimiz'e daha yakın olalım. Onun bir sünnetini daha hayatımıza entegre edelim arkadaşlar. Selamun Aleyküm, hayırlı akşamlar.